Selamun aleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere şöyle bir Yozgatlı olarak Yozgat çöreği hazırlayacağım arkadaşlar. Hemen malzemelerimi şuraya ayarladım. Mayalı bir hamurdan hazırlıyorum. Ee, bunu hem kabartma tozuyla hem de mayalı hazırlıyorlar. Ama ben mayalı hazırlıyorum arkadaşlar. Çünkü mayayla daha güzel oluyor. Böyle puf puf yumuşacık. Siz de hazırlayacaksanız mayayla hazırlamanızı tavsiye ederim. Şöyle bir yemek kaşığı e, kuru mayamı kabımın içerisine aldım. Yoğurma kabımın şöyle iki su bardağı ılıtmış olduğum ılık sütümü alıyorum. iki su bardağı süt, iki su bardağı su kullanıyorum arkadaşlar. Hem sütüm hem de suyum ılık. Şöyle sularını da ekledikten sonra şöyle bir karıştırayım elimle. Çırpıcı getirmeyi unutmuşum yine. Şöyle mayamızı güzelce bir karıştıralım. Şuraya e, un elemiştim yedi su bardağı. Hemen şöyle unumdan birazcık kabımın içerisine alıyorum. Tuzumu direkt böyle mayanın üzerine atmıyorum ki mayamızı çürütmesin. Şöyle hemen unumun üzerine bir yemek kaşığı da tuz ekliyorum. Bu vermiş olduğum ölçülerden e, iki tepsi çıkıyor. Eğer siz bir tepsi hazırlamak istiyorsanız arkadaşlar e, vermiş olduğum ölçüleri azaltabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş unumu ekleye ekleye böyle güzel bir hamur hazırlayacağım. Masamı da batırdım. Hazırladım arkadaşlar. Şöyle e, elimi yıkadıktan sonra yanıma şöyle birazcık sıvı yağ aldım. Böyle yumuşak bir hamur hazırlayacağımız için e, böyle hamurumu daha sonra yağ ile yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle elimi yağladım. Görüyorsunuz hamur hiç elime yapışmıyor. Bu şekilde e, cıvık bir hamur hazırlamak istiyorsanız elinizi yağlayarak yoğurun ki böyle daha fazla un ilave etmeyin yoğururken. Şöyle bir iki dakikada böyle yağ ile birlikte yoğuracağım hamurumu. Ee, şey söyleyecektim, ne söyleyecektim? Hem e, yedi su bardağı un demiştim ya arkadaşlar. E, unun hepsini kullandım. Ama her unun e, su çekme oranı değişiklik gösterir. E, unun markasına ve kalitesine göre unu mutlaka dikkatli ve kontrollü bir şekilde ekleyin ki böyle siz de bu şekilde kıvamlı bir hamur elde edebilirsiniz. Şöyle hafiften ele yapışan böyle cıvık bir Hamur hazırlıyorum. Mutlaka bu önemli püf noktalarını kaçırmayın. Böyle videoyu sarmadan ve atlamadan izleyin ki arkadaşlar. Siz de aynı sonuçları elde edebilirsiniz. Şimdi hamurumu güzelce yoğurdum. Görüyorsunuz. Şu kıvamda olması gerekiyor. Şu kalan sıvı yağ ile şöyle hemen üzerine sürüyorum. Şimdi bunun kapağını kapatıyorum. Ve bunu bu şekilde oda ısısında mayalanmaya bırakıyorum. Odanın ısısına göre mayalanma süresi değişiklik gösterebilir. Mayalandıktan sonra diğer aşamalarına göre hamurum mayalandı arkadaşlar. Göstereyim, böyle kabarmaya başladı. Şimdi hamurumu şöyle birazcık tezgahımın üzerine un serptikten sonra tezgahımın üzerine alacağım. Puf puf böyle yumuşacık bir hamur olmuş, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle tam kıvamında. Şimdi e, iki tepsi hazırlayacağımı söylemiştim ya arkadaşlar. Bu hamurumu şöyle tam ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle içe katlıya katlıya beze hazırlıyorum. Şu şekilde. Şimdi bunu bir kenara alayım. Şöyle un serpeyim yapışmasını beklerken. Şimdi bu parçayı da yine aynı şekilde yapıyorum. Şöyle güzelce yuvarladım. Bunlar böyle bir, bir iki dakika burada dinlensin. Ee, böyle daha rahat açarız. Hemen açmayalım. Çünkü biraz hamur kendini salarsa böyle daha kolay açarım. Çünkü merdane veya da oklava kullanmayacağım. Böyle elimle bastıra bastıra açacağım. Şöyle hamurum bir on dakikadır bekliyor arkadaşlar. Şöyle kendini saldı. Hemen bir tanesini alıyorum. Şunu birazcık kenara çekeyim. Şöyle elimle böyle bastıra bastıra hamurumu büyütüyorum. Böyle merdane oklava kullanmanıza gerek yok. Şöyle yumuşak bir hamur zaten. Böyle hafif hafif bastırmanız yeterli olacaktır açılmasında.
Elimle büyütebildiğim kadar büyüttüm arkadaşlar. Şöyle oda ısısında beklemiş tereyağımı şöyle kaşığım ile güzelce hamurumun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Böyle ne kadar bol yağlı olursa çöreğiniz o kadar lezzetli ve kat kat olur arkadaşlar. Bir de böyle rahat sürebilmek için yağı mutlaka böyle oda ısısında bekletin. Direkt dolaptan çıkartıp kullanmaya kalkarsanız bu şekilde süremezsiniz çünkü. Şimdi bunu böyle her tarafına gelecek şekilde hamurumu güzelce sürüyorum. Böyle ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum ki arkadaşlar bütün püf noktalarını verebileyim. Çünkü bazen diyor arkadaşlar çok uzatıyorsunuz videoyu ama bütün püf noktalarını vermem için videomun uzun olması gerekiyor maalesef. Şöyle sürdüm güzelce. Şimdi şuradan şöyle başlayarak hamurumu katlıyorum. Katlarken yine şöyle yağ sürüyorum. Dediğim gibi böyle araların kat kat olması için bu işlemi uygulamamız gerekiyor. Şöyle bir taraftan da çekiştirerek büyütüyorum. Şöyle güzelce sürelim. Şimdi bunu şöyle güzelce sarıyorum. Şöyle biraz daha un serpeyim. Şöyle elimle sıka sıka böyle hamurumu birleştiriyorum. Daha sonra şu şekilde yuvarlıyorum. Şu en uç kısmını şöyle alta veriyorum. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Diğer hamurumu da yine aynı şekilde hazırlayacağım. Aynı işlemi uygulayacağım için bunu göstermeme gerek yok arkadaşlar. Şöyle ikisini de hazırladım arkadaşlar. Yanıma da böyle yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimi aldım. Şimdi şu ilk hazırladığımı tekrardan alıyorum. Şöyle hafiften hafiften bastıra bastıra bunu tepsimin böyle büyüklüğünce açacağım arkadaşlar.
Biraz daha beklemesi gerekiyor aslında ama benim zamanım olmadığı için şöyle açmak zorundayım. Sizin zamanınız varsa bunu bir e, böyle on dakika falan bekletin. İlk çöreğimi açtım. Böyle fırın tepsimin içerisine aldım. Hatta arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi ikinciyi de açtım. Bunu da tekrardan şöyle fırın tepsimin içerisine alacağım. Şöyle fırın tepsimi şuraya çekeyim. Yağlı kağıt olduğu için biraz alırken zorlanıyorum. Çünkü yapışıyor yağlı kağıta. Şöyle tepsimin içerisine de aldıktan sonra tekrardan şöyle tepsimin boyutlarında büyütüyorum arkadaşlar. Şu parçalanması falan sizi hiç korkutmasın. Piştikten sonra göstereceğim zaten. Öyle kat kat tel tel oluyor ki böyle lezzetine inanamayacaksınız. Şimdi iki tepsi çöreğimi de hazırladım arkadaşlar. Şöyle geniş bir kabımın içerisine de böyle iki tane yumurtamı kırdım. Böyle akını beyazını ayırmıyorum. İkisini de kullanıyoruz. Şimdi bunları şöyle güzelce bir çatalımla karıştırıyorum. Birazını bir tepsime, birazını da diğer tepsime şöyle elimle döküyorum. Şey yapıyorum, kabımla döküyorum. Daha sonra şöyle elimle güzelce her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Fırınımı da e, önceden açtım arkadaşlar. Ben çöreğime şeklini verirken e, fırınım da bir taraftan ısındı iki yüz derecede. Böyle alt üst ayarında, fansız ayarında çöreklerimi pişiriyorum. Şöyle üzerine bastıralım. Yumurtalar bu ara katlarına girsin. Yanlardan akıp gitmesin. Böyle bol yumurtalı, üzeri nar gibi kızaran, katları tek tek sayılan çıtır çıtır bir çörek hazırlıyoruz. Ee, bunun adı, e, bir adı saya çöreği arkadaşlar. Böyle Yozgat çöreği olarak geçiyor. Şöyle çatalımla şeklinde verdikten sonra bunun şekli bu şekilde olur çünkü. Şöyle yuvarlak yuvarlak şeklinde verelim. Bir Yozgatlı'dan Yozgat çöreği nasıl yapılır? Onu görüyorsunuz şöyle. Şimdi bunları şeklinde verdim artık. Şöyle iki yüz derece fırının alt ayarında pişirmeye götürüyorum. Piştikten sonra son haliyle görüşürüz artık.
Şöyle iki tepsi çöreğim de fırından çıktı arkadaşlar. Ee, şu ilk çıkan çöreğim bu biraz soğudu. Hemen bunu size göstereceğim. Şöyle göstereyim. Ee, diğeri de daha yeni çıktı. O sıcak olduğu için <clears throat> gösteremiyorum. Şimdi şöyle çöreğimden şöyle bölelim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar, görünüyor mu? Yine ışıktan dolayı birazcık şey, hava kararmaya başladığı için. <clears throat> Şöyle kat kat. Bu çöreği mutlaka deneyin derim arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oluyor. Böyle kat kat yumuşacık oluyor. Birebir aynı ölçülere uyarsanız siz de aynı sonuçları elde edersiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Şöyle göstereyim ara katlarında. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar başka videolarımda, tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça